Öcalan'la gidip görüşmek İmralı'da e, bu anayasal suçtur, yargılanacaksınız gibi bir takım tartışmalara da yanıt veriyor. Buna da Sayın Bahçeli e, dünkü grup toplantısında nasıl meydan okumuştu ona bakalım. Sayın Bahçeli'nin grup konuşmasını ekranlara taşıyalım. Neymiş? Bizi yargılayacaklarmış. Bizden hesap soracaklarmış. Anayasa ve kanunlara göre suç işliyormuşuz. Siz yargılasanız yargılasanız çantacı pespaye'nizi ve cukka düşkünlüğünüzü yargılarsınız. Yeter ki terör hayatımızdan kalıcı olarak sökülüp atılsın. Bizim sonumuzda varsın, dar ağacı olsun. Türk-Kürt kardeştir, araya giren bozgunculuğa heveslenen kim varsa kalleştir, kanser hücresidir, kahrolmaya mahkumdur. Oğuzhan Hocam, şimdi sizden başlayalım. Siz gelinen aşamayı, bu ikinci aşamaya geçtik noktasında nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, yani evet, ikinci aşamaya geçtik, bir takım düzenlemeler, hatta hatta Öcalan'ın e, umut hakkından yararlanması ki bunu da Sayın Bahçeli zaten işaret etmişti. Buna e, varan bir takım talepler var. Hele e, S D G'den gelen, Suriye P K K'sından gelen çok daha yüksek sesle dile getirilen talepler var. Ankara'nın pozisyonu ne şu anda ve tabii ki e, Suriye ve Suriye'nin de, e, destekçileri, Suriye P K K'sı ve destekçileri, İsrail, A B D bunu anladı mı?
Evet Sayın Hanım, şimdi ben M G K toplantısında da e, Sayın Ömer Çelik'in açıklamalarında da bu kadar Suriye vurgusunun yapılmış olmasını ve aynı zamanda İmralı'ya heyetin Suriye gündemiyle gitmiş olmasını zamanlama olarak çok anlamlı buluyorum. Şimdi e, yani bunu uzun uzun e, konuşmak isterim ayrıca. Bu İsrail'in Suriye'ye dönük gerçekten son e, zaten başından beri bir takım planları var ama son bir iki hafta gerçekten çok çarpıcı. Böyle bizim de böyle biraz alarm olmamızı da belki e, mecbur bırakacak bazı hadiseler oluyor. O yüzden bu kadar Suriye gündeminin konuşulduğu bir dönemdeyiz. Ve o yüzden de şimdi anlaşılıyor ki Sayın Bahçeli İmralı'ya Suriye gündemiyle Suriye'deki P K K, S D G, Suriye P K K'sının tasfiye edilmesi noktasında bu kadar yoğun bir şekilde onun o çağrının gelmesi noktasında bir e, gidilmesi konusunda bu kadar e, ısrarcıydı. Bu da şimdi anlaşılıyor. Şimdi anlaşılıyor derken şunu kastediyorum. Şimdi e, Suriye devrimi sonrasında biz hepimiz o haftalarda da yine burada ele almıştık. Suriye devrimi sonrasında hem biz hem Türkiye genel olarak kamuoyu hem de bütün dünya Suriye'de artık Türkiye'ye yakın, Türkiye'ye müdahil bir yönetim kuruldu. Dolayısıyla Türkiye'nin etki alanı genişliyor. Orta Doğu'da çok önemli bir bölgesel liderlik avantajı yakaladı gibi değerlendirdi. Hatta bunu Trump bile söylüyor her seferinde.
Şimdi e, ama sonrasında özellikle Suriye P K K'sının silah bırakmaması, bırakmaya, bırak, on Mart mutabakatına uymaması ve uymaya dönük de bir işaret de göstermemesi gibi hadiseler, Dürziler ve Nusayriler, Nusayriler yine iki üç gün önce yine gündeme geldi biliyorsunuz.
Evet.
Ee, bütün bu gelişmelere baktığımız zaman Suriye'deki Şam yönetiminin egemen, üniter, merkeziyetçi bir devlet olarak ortaya çıkmasını engellemeye dönük çok ciddi çabalar var. Ve bu çabalar artık sahada karşılığını göstermeye başlamış durumda maalesef. Yani e, Nusayrileri ayaklandıran, canı istediğinde Dürzileri sürekli ayaklandıran, e, kendisine, kendi yanlısı Dürziler diyelim. Ve Suriye P K K'sı silah bırakmama yönünde gerçekten teşvik eden, cesaretlendiren ve A B D'deki CENTCOM komutanlarını neredeyse sürekli oraya gönderen, silah yardımlarını da kesmeyen bir e, A B D-İsrail aklı var. Şimdi bu konuştuğumuz bu Suriye denklemi bu terörist Türkiye sürecinin aslında odak noktası. Çünkü biz e, Aralık devriminden sonra
Şu anda da herhalde kilitlendiği nokta mı? Oğuzhan Hocam ne dersiniz? Şu anda da.
kilitlendiği en önemli nokta. Birkaç nokta daha var ama en önemli nokta orası. Çünkü bakın Türkiye şunu yapabilirdi. Hani bu, bu programlarda da bunu konuşmuştuk. Aralık devriminden hemen sonra Suriye operasyonları yapabilirdi. Ama bekledi. Ne için bekledi? Ee, Suriye P K K'sı silah bıraksın. Yani onlara bir köprü önceki son çıkış gösterildi. Öcalan da o yönde çağrılar yaptı. Şimdi o yöndeki çağrıların daha da güçlü bir şekilde gelmesi bekleniyor. Ee, İmralı heyeti gittikten sonra. Şimdi onlara bir fırsat verildi ama o fırsatı değerlendirecekler mi, değerlendirmeyecekler mi? Şimdi önümüzdeki süreçte göreceğiz. Çok da zamanlar olduğunu da zannetmiyorum. Onlara verilen son şanslar artık bunlar. Ama benim buradaki özellikle...
Tabii yani şunu da hatırlatalım Oğuzhan Hocam. Ee, <coughs> şimdi bir mühlet var.
Buyurun.
Çok da dediğiniz gibi çok da zaman yok. otuz bir Aralık iki bin yirmi beşte entegre ol, entegre ol, bak olmadın'ın mühleti doluyor. Yani bir Ocak iki bin yirmi altıda ne olacak diye sorduğumuz bir noktaya kadar geldik.
Evet.
Hani bir ay var buna. Evet. Ve bu, bu Suriye noktasında daha Ömer Çelik ne desin? Yani diyor ki terör örgütü S D G, terör örgütü P K K'nın Suriye uzantısıdır. Ben tehdit değilim demekle o iş bitmez. Benim onu görmem lazım. Bunun için de entegre olman, silah bırakman, fes olman lazım. Yani e, bu herhalde çok daha ciddi bir e, yani mühlet uyarısı değil mi? Ya bunu e, kolay yoldan, sana tavsiye ettiğim, açtığım yoldan yap ya da harekat et deniyor herhalde.
Şimdi şöyle... Şimdi şöyle Sayın Hanım, yani verilen bir mühlet var. Çünkü Suriye'de akan bir tarih de var. Yani Aralık iki bin yirmi dörtteki durumdan böyle daha kötüye gitme ihtimali bulunan bir yere doğru evrilebiliyor Suriye'ye baktığımız zaman. Şimdi yani Dürzileri ayaklandırıyor, Nusayrileri ayaklandırıyor, Suriye P K K'sına silah bırakma diyor demiştim. Dahası var. Şimdi geçtiğimiz hafta Netanyahu Suriye'deki Suriye'nin resmi toprağı olan İsrail işgali altındaki yere gitti.
Oraya gitti. Sonrasında Türkiye'yi böyle tehdit eden çok tuhaf açıklamalar yaptı. Yani o açıklamalara baktığımız zaman üzerine belki hani saatler boyu, haftalar boyu konuşulması gereken açıklamalar onlar. Şunu görüyoruz o açıklamalarda. Diyor ki e, biz Suriye'de e, Türkiye'nin etkili olmasını engel olmak için her şeyi yaptık, hala yapıyoruz, yapacağız. Orta ve Güney Suriye'ye Türkiye'yi yaklaştırmadık, yaklaştırmayacağız diyor. Hava üslerini vurduk diyor. Sürekli bir tehdit ediyor ve e, şunu gösteriyor. Ben bunu sık sık vurguluyorum. Yani şey Suriye'nin durumu Türkiye için bir kader anı. Hakikaten bir büyük final oynanacak orada. Ee, böyle bir kader anı ki eğer Suriye üniter, tek parça, merkeziyetçi bir yapı olup bütün topraklara hakim olursa Şam yönetimi, Fırat'ın doğusu dahil olmak üzere, bu işte Türkiye için bölgesel liderliğe kadar giden, etkisinin İsrail sınırına, Golan Tepeleri ötesine kadar ulaşabildiği bir büyük bir hikaye ortaya çıkaracak. Yani Türkiye'nin bölgesel liderliği mutlak ve kesin hale gelecek. Küresel aktörlüğe giden yol da buradan geçmiş olacak. Ama aksi bir senaryoda, yani P K K'nın silah bırakmadığı ve e, P K K'nın orada varlığını devam ettirdiği Suriye'de, hatta böyle özellik, federalizm falan gibi laflarla ona meşruiyet kazandırılmaya çalışıldığı, Dürzilerin, Nusayrilerin koparılmaya çalışıldığı, egemen bir rejimin, egemen bir yönetimin Şam'da kurulamadığı bir düzlemde maalesef İsrail'in etki alanının daha da açılacağı, Suriye'nin e, her tarafın etkisinin bir şekilde nüfuz edebileceği böyle kötü bir senaryo ortaya çıkıyor, Allah korusun. İşte o durumda, o senaryoda hani bu büyük eşiği biz atlayamamış oluyoruz ve İsrail'in maalesef etkisinin sınırlarımıza yaklaştığı e, ve kendi sınır güvenliğini sağlamakla meşgul olacak, enerjisini buna tüketmek zorunda kalacak maalesef orta büyüklükte bir bölge ülkesi kalma durumu gibi bir risk ortaya çıkabilir. Şimdi o yüzden zamanımız çok yok. Bakın İsrail beş gün önce uçaklarını bizim sınırımızda uçurdu. Şimdi İsrail'in Suriye'deki e, en büyük aparatı kim? Suriye P K K'sı. Şimdi İsrail'in elindeki o en büyük aparatı biz almaya uğraşıyoruz Türkiye olarak. Şimdi yani bütün bu İmralı ziyaretleri falan hepsi bununla alakalı. O aparatı onların elinden almakla alakalı. Ama ya silah bıraktırarak ya da operasyon yaparak eğer P K K'yı oradan tasfiye edemezsek gerçekten böyle kötücül senaryolar akla geliyor. O yüzden böyle üst üste gelen bir takım hadiseler var Suriye'de yaşanan. Netanyahu'nun oraya gitmesi, uçakların uçması, Türkiye'yi tehdit etmesi, gözdağları vermesi, Nusayri ayaklandırması, Dürzilerden hala bir şeyler olması, bu Mazlum Abdi denilen teröristin sabah akşam çıkıp bir şeyler söylemesi.
Evet.
Yani böyle üst üste gelen bir takım şeyler var. Bizim de çok zamanımız artık kalmamaya başladı. Çünkü bizim orada Suriye P K K'sını tasfiye edemediğimiz, silah bıraktırarak veya silahlarıyla birlikte gömerek tasfiye edemediğimiz her zaman her zaman dilimi İsrail'in oradaki etki alanını yavaş yavaş geliştirmeye, geliştirmeye ve Ahmet Şara yönetiminin oradaki etkisinin de böyle daha da zayıflamaya sanki gidebileceği gibi bir ortam hazırlıyormuş gibi bir senaryo ortaya çıkıyor. En azından bu senaryonun gerçekleşme ihtimali ortaya çıkıyor. Bunlar gerçekten çok böyle büyük riskler. Türkiye için büyük riskler, bunlar Türkiye için milli güvenlik riskleri. O yüzden burada sürecin, yani evet terör örgütleri silah bıraktırmak tabii ki öyle akşamdan sabah olacak şeyler değildir. Bunların dünyadaki örneklerine baktığımız zaman da bunların zamanları, süreçleri vardır ama artık Suriye'de de yani yeteri zaman biraz olsun geçmiş gibi görünüyor.
Evet.
Evet. O mutabakata uyacaklara dair işaretleri vermesi evet. lazım. Onlara verilen bir mühlet var. Çünkü Türkiye için de artık artık Türkiye için de böyle oyalanılacak, geciktirilecek, İsrail'le yine orada bir ortam veya zaman hazırlanacak bir durum kalmamış gibi görünüyor. Bu yüzden bu kadar Suriye vurgusu var. M G K'da bu kadar Suriye vurgusu var.
Peki.
Ee, Sayın Ömer Çelik açıklamada Suriye vurgusu var. Son olarak şunu söyleyeyim. Şimdi biz, yani ben genelde e, hani e, az çok izleyicilerimiz de bilirler. Ben böyle genelde çok karamsar ve kötümser konuşmasından e, taraftar değilim de hatta böyle yapanlardan da rahatsız da olurum.
Yapmazsınız değerlendirmeler. Evet.
Genelde itiraz ederim. Ama artık tehditler gerçekten çok görünür ve somutlaşmaya başladı. Ve bu Netanyahu'nun Suriye'ye gidip aklı sıra Türkiye'ye oradan bir şeyler söylemeye çalışması, yok Türkiye'ye karşı üstünlüğümüzü kaybetmeyeceğiz, ele geçireceğiz, daha üstünüz, Türkiye bizimle çatışmazsa bu Türkiye lehinedir gibi bu gözdağların, bu tehditlerin veriliyor olması gerçekten canımızı sıkıyor artık, tahammülümüzü zorluyor. Ve İsrail'in aparatlarının orada yaptıkları da hakikaten tahammülümüzü zorluyor. Risk büyüdüğü zaman da biraz verilen zaman da, mühlet de tabii ki ona göre olacaktır. Yani Türkiye'nin artık oyalanacak, gecikecek bir zamanı yok. Bu İmralı'dan gelecek, Suriye P K K'sına gelecek çağrılar bence bundan sonra sürecin nereye gideceğini ve ona gelecek tepkiler belirleyecektir. Ben bunun çok da uzun zaman alacağını düşünmüyorum. Çünkü Türkiye'nin artık çok fazla kaybedecek zamanı kalmamaya başladı.